Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta tura çıktı. O yüzden şeytan tarafa geçtik. Yani o taraftayız. üç kostümü çıkarttıktan sonra melek tarafından ödüller almaya çalışacağım. Bir saniye bekleyin. Neyse. Devam edelim. Bugün Kenji ile oynayacağım. Gene. Kenji'nin rütbesini yükseltmeye çalışıyorum. Edgar'da baktım gördüm. Bin kupa ol olamıyorum. Kenji'de deniyorum işte. Bin kupa yapmayı deniyorum. Edgar'da çok zor. Hani aranızda kolay neresi zor diyeniniz vardır. Diyeceksinizdir zaten.
Aynen aynen.
Bayağı zor yani. Bayağı zorlanıyorum Edgar'ı bin kupa yapmak için. üç dört gün önce oynadım. Yani iki üç gün her gün oynuyorum aslında ama iki üç gün önce Edgar'la oynadım. Edgar'ın kupası dokuz yüz yirmiden birden sekiz yüzlere düştü. O derece zordu yani. Bayağı bir zordu. Beni çok zorladı Edgar. Çalıya giriyorum. Çalıda rahat bırakmıyorlar. Şey yapıyorum. Güç enerjilerini almaya çalışıyorum. Onda bile şey yapıyorlar. Rakip hemen görüyor, saldırıyor. O anda da kupa düşüyor işte. Neredeyse telefonu kırıyordum yani. O derece sinirlendim. Bir de Dynamike çok sinsi sinsi hareket ediyor ya. O anda lak diye çıkıyor. Sersemletmeyi aktif ediyor. Bir bakıyorum adam sersemlemiş. Bir anda ölüyor. Takım arkadaşım da ölüyor. Oldu sana bin kupadan sekiz yüz. Bir anda düştü.
Saçmaydı yani. Dynamike ne yapıyorsun ya? Manyak manyak <laughs> hareketler yapıyor ya. Kafayı mı sıyırdın Dynamike? Bu arada şu şeye benzedi. Sünger parmakta şöyle yapılıyor ya. Ona benzedi. Sünger parmakta destekliyorlar ya. E-spor'da ona benzedi. Ya Dynamike, salak mısın adamım ya? Salak salak oynuyor ya. İyice sinirlendim ya. Şuradan. Bu arada çocukların psikolojisini bozan oyunu buldum. O oyunun o oyunu da gösteririm size. Şey, videonun şu alt git alt şey var ya, alt yazı olarak gösteririm. Bir tane anime oyunu var. Onun oyununu göstereceğim. O çocukların psikolojisini bozuyor, boz, bozuyor olabilir. Ya yürü git Dynamike Allah aşkına ya. Bir de dil çıkartıyor. Ulan her işi yapan bendim. Saçma sapan hareketler yaptı ya. Maç boyunca saçmaladı. He, Edgar geldi şimdi. Doktor Edgar, teşhisimizi bulabilecek misin bakalım? Teşhisiniz sushi şefliği. E biliyoruz. Teşhisiniz şu. Siz kafayı sıyırmışsınız. Hey. Kafayı sıyırmadık. Aa, bunlar sıyırdı. Ahan da bunlar sıyırdı. Şuradaki iki manyak var ya, Piper'la Kit. Onlar kafayı sıyırdı. Benimle alakası yok. Ben normal bir sushi şefiyim. Doktor Edgar, kafayı mı yediniz? Beyefendi, sakin olun. Beyefendi, öleceksiniz beyefendi. Sakin olun. Where's the big brawler? Aynen, brawler.
Edgar Bey, ne yapıyorsunuz? Ee, sadece buralarda iskelet formülü arıyorum. Ne iskelet formülü? Sadece ilaç yapmaya çalışıyorum adamım. Bu salaklarla işim yok. Ee, anladım. Belli oluyor zaten. Kaçtığınıza göre. Hey! Rahat bırakın onu. Adamı iyi ki rahat bırakın dedim ha. Hadi be. Bak, Şeytan Mortis verdi. Tamam mı? Şeytan Mortis verdi. Sonra Şeytan Otis, sonra Şeytan Emz verdi ya. Şimdi de vermemek için uğraşıyor. Impia Colette ve Mortis'in iki renk seçeneği var ya. Onu çıkartmamak için sistem direniyor şu an. Bayağı bir direniyor. Ama ben çıkartacağım sistem. Hiç uğraşma. Çıkartacağım ben onu. Hiç. Öyle şeyin yok. Kaçarın yok. Kaçarın maçarın yok senin. Sistem kaçıramaz ödüllerimi. Keşke şu Kit'in ve Dynamike'ın atışlarına da bir nerf gelse. İkisi de çok güçlü. Dynamike çalıdan atıyor ya böyle. Aynı şey gibi. Juju karakteri gibi. Birden atıyor böyle. Adam böyle sersemliyor. O maşallah. Bayağı bir sürüyor o sersemletme. Bende olsa rakip hemen kurtulur, bana saldırırdı. Rakiplere hep torpil geçiliyor. Ya Frank, azıcık yardım et ya. Hey, onu önce ben gördüm adamım, tamam mı? Lanet olsun ya, al. Hayret bir şey. Tamam al, al. Ne yaparsan yap ya. Frank de bekliyor öyle. Hayır, ilk ben gördüm, adam dadandı ya. Bibi de az çakal değil. Bibi çok çakalsın.
Bu arada hala dört. Kalan takım sayısı dört hala. Dediğim gibi o çocukların psikolojisini boz, bozan sandığım oyunun resmini de koyarım şeye. Alt yazı olarak gösteririm. O oyun gerçekten dehşet bir oyun. Sen beni yak yakmaya mı çalışıyorsun? Adam beni yakmaya çalışıyor ya. Allah akıl fikir versin. Surge'e bak bak. Bak bak adamdaki havalığa bak bak. Adamdaki şekle bak bak. İyi de ben ultiyi kullanamadım ki. Hemen dislike'ı çaktı. Neyse bir şey daha alacağım. Star hediyesi daha al alacağım. Şimdi şunlar çıktı. Willow'un kostümü de çıktı. Bir tek şey kaldı işte. Yok, üç kostüm daha kaldı. Mortis'in iki renk seçeneği kaldı. Bir de Impiye Colette kaldı. Onları da alırsam kostüm koleksiyonu bitmiş olacak. Sonra melek tarafından da Kara Melek Edgar'ı çıkartmaya çalışacağım. Belki de onun iki renk seçeneği de çıkabilir, belli olmaz. Işık taşıyıcı Edgar da çıkabilir. Gecenin hükümdarı Edgar kostümü de çıkabilir. Yalnız ben ışık taşıyıcı Edgar kostümünü daha çok sevdim. Şeyi, şey çok karanlık. Gecenin hükümdarı Edgar kostümü. Vampir gibi, gözleri kıpkırmızı. Gözü kırmızı. Her tarafı simsiyah. O çok şey ya. Korkutucu. Diğeri daha güzel. Işık taşıyıcı Edgar. Her tarafı aydınlık olduğu için çok güzel. Kostümün her tarafı aydınlık böyle. Gözü de mavi böyle. Açık mavi. Diğer adıyla bebek mavisi olarak geçiyor.
Dostum benim yapabileceğim bir şey yok. Adam beni köşeye sıkıştırdı. Lan ben ultiyi kullanacaktım ama. Kullanamadım ki. Ultiyi kullanamadan vıdırçın olduk. Şu kit var ya, şu kit çok kötü. Bir anda saldırıyor. Hiç iyi değil. Dynamike de öyle. Ya ultiyi boşa kullandım ya. Piper, madem sen yapabiliyordun niye ultiyi bana boşa kullandırttın? Ben yapamayacak sanıyordum. Rakibi yok edemeyecek sanıyordum. Yok etti. <clears throat> Ya bak Dynamike yürü git ya. Cık. Manyak mısın nesin? Ya yürü git. Rakibe bir daldım. Bir de dönüyor, arkadaşlık yapacak güya. Beni sersemletecek. He. Ben o oltaya gelmem Dynamike. O yüzden uzakta duruyorum işte. Onu bildiğim için uzakta duruyorum. Çakal. Onda türlü türlü numaralar var. Onun öyle masum bir yaşlı sanmayın. O öyle bir çakal ki. Hayır. Gel lan buraya. Öleceksin, niye kaçıyorsun ya?
İşte bu be, işte bu be. Let's go. Kenji müthişti ya. Şak. Bir indirdik. Neyse bu da Piper'ın olsun. Piper'ın şansı olsun bu da. Wasabi. Aynen wasabi. Let's go wasabi. <coughs> İşte şu Edgar kostümünden bahsediyordum. Bu çok iyi. Dynamike'ı tak diye buldu. Aa, burada da var. Piper da manken gibi. Neden çok sevildiğini anladım. Manken gibi kız. Gerçi Colette de manken gibi. Ama karakterlere çok hayran olduğu için herkes ona deli diyor. Deli değil aslında o. Colette sadece diğer karakterlere hayran. O yüzden de heyecanlanıyor diğer karakterleri görünce. Kit neyi bekliyorsun abi sen? Ha, bana mı saldıracaksın? Yo. Lan bırak lan Piper'ı. Ya Dynamike yürü git ya. Allah Allah. Hiçbir şey çıkmadı. Şu sonuncu star hediyesini merak ediyorum. Ya ondan da bir şey çıkmaz büyük ihtimal. İki kat star hediyesi olunca hemen kostüm veriyor. Sonuncu star hediyesine gelince verebiliyor kostüm. Neyse video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tüm yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Bir de bol bol izlenme alırsa video çok iyi olur. Neyse video bu kadardı. Bay bay. Bol bol like'a abanmayı unutmayın. Bir de kanala da abone olmaz olmayı unutmazsanız sevinirim.
Neyse, video bu kadardı. Dediğim gibi bay bay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Roblox açıldığında da bol bol Roblox oyun, Roblox videoları atacağım. Çünkü Brawl Stars videoları biraz sıktı. Her gün Brawl Stars videoları atıyorum ya. İnsan belli bir yere kadar sıkılıyor. O yüzden Roblox açıldığında da Roblox videoları atacağım. İşte Adopt Me olsun, Rainbow Friends olsun. Onların videosunu atacağım. Gerçi ne zaman açılacağı belli değil ama er ya da geç açılır. O zaman ben de Roblox videoları ile karşınızda olurum. Neyse, bu kadardı. Bay bay.